Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Saruhan. Bugün sizlerle Craftrise sunucusunda katil kim ve benzeri şeyler oynayacağız. İşte bir sürü şey Herobrine oynarız. Yanımda İso, İso var, İsmail. Evet. Evet, her gün bir video gelmesi. Her gün elimizden geldiğince yedi video atacağız. What? Ha, V I P'leri aldı, bizi almadı. Tamam. Dedektif direkt oyunun oyundan çıktı galiba. Çünkü katil direkt öldüremez onu. Bıçağı, daha bıçaklar verilmemiş. Chat'e baksana. Dedektif ondan önce öldü. Dedektif olmayı istemiyordu ya da yanlışlıkla girdi. İso, her zamanki altın cennetinde buluşalım mı? Demek sende yay var. Hayır, bir şey yapma. Zaten altı yedi F P S oynuyorum katili. Ömür yılda bir. Çünkü şu an altı F P S oynuyorum. Lan. Oo! Nasıl vurdu gördün mü? İzlersin.
Sadece bir kişi kalmış. Bu altı altı sekiz F P S arasında oynarken bu tek kaldı. Aha gördüm. Nasıl? Nasıl ya? Ama ya yanlışlıkla scroll çevirmeyi unuttum. Altınla yanlışlıkla. İkiye. Dedektifim yüzde bir şansım var. Oo, çok iyi bir yerde doğdum. Hemen şunu var mı? Çekiliş yapalım. Eğer çekilişi kazanırsa, çekiliş diyorum ya. Challenge yapalım, tamam mı? Challenge'ı kaybedersen kendine kan işte benim kanalımda bir tane bir şey dağıt. bir lira olsa kar. Var mısın? Benim bana değil ki. Tamam tamam tamam. Kanka daha yeni bir kanal sayılırız. Aslında gerçek videoları daha yeni çekmeye başladık. Önceki bir arkadaşlar önceki videolarım birazcık şeydi. Kötüydü. Çünkü küçüktüm. Yayma.
Şu an üç F P S oynuyorum ya. Anlamıyorum. Daha on beş dakika önce video öncesi başka şeyler oynarken bilmem bir otuz kırk F P S alıyordum. Kanka benim oyunum dondu. Deli gibi laglıyım. iki üç F P S oynamak ne? Bir seri katil çıktı. üç F P S, beş F P S'le ölmezsem ne bileyim. Şu an ben deli gibi uçuyorum. Deli gibi lagım var. F P S yoksunuyum. Her like bana bir F P S. Hadi bir görünmezlik. Ama ya. Katil siyahlı olan mı? Gördüm. Lan. Kanka başka bir şey girelim. Çünkü bu tarz şeylerde benim oyunum çöküyor. Katil çıkmışım bir de. Ben nasıl bir şanssızım? Hangi level? Arkadaşlar şanssızlığıma bir level verin. Çıktım ve F P S'im arttı. Ne oynayalım? Var. Artar. Hmm.
Yedik mi? Ne yaptın? Kanka ben adamları burada bekleyeceğim. Arkadaşlar texture pack'siz oynayayım mı yoksa texture pack'li mi oynayayım? Oynamayı istediğiniz bir texture pack var mı bana söyleyin. Yorumlar kısmından. Oynamamı istediğiniz bir texture pack. Hop. Karşıladım. Ya yok ya. Yukarıdan. Vurdum mu? Tutamadım. Tutuyorum. Adam yukarıdan girdi ya. Kanka bir saniye, ben şu texture pack'i hemen kapatacağım. Kanka büyük ihtimalle ben video kısmını keseceğim. Texture pack kapattım. on bir dakika oldu video. Herobrine uzun sürer. Ama kesebilir miyim o kesin. Ben montajda noob'um biraz. Ayrıca montaj uygulamalarına verecek param yok. Artık bilgisayarın içinde gelen montaj uygulamalarıyla yapacağım. Bitti işim bayağı. Bayağı. Dur. Lan! Maç başladı, beni buraya attı. Texture pack'i kapattım ya. Şimdi biraz daha artar F P S'im. Şuradan F P S arttırmak için ayarlar yapmıştım ben. Grafikler hızlı, tamam.
Detaylar, kalite. Performans. Smooth F P S ne? Ben şu Smooth F P S'i açacağım. Dedik ve öldük. Lan? Kanka ok, ok vereyim mi? Ne yaptın sen? <laughs> Kanka görmedi ki ben chest'ten chest'ten yapıyorum kendime. Herkes sen öyle deyince ne olduğunu anladı. Ve bu videoyu izleyen olursa. Hop. La bari taşı, sal taşı salsaydın. Kanka bir tane var. Ay! Nasıl oldu ya? Çok ben diyorum ki F P S olsa var ya ben burada bunların hepsini anlatmıştım. Burada ben şeyden bahsediyorum. Bugün günlerden ne ya? Ha boş ver ya. Vay ya çıkmış ve bana sana bayağı diyorum ya. Olta ya. Kanka şuna bir vursan uç, aç, uçacak açacak. Kanka ucunda duruyor ya. Evet şu an beni izleyenler kör oldu. İki can. Asterix. Yok. Aks Akseters. Akseters. Adamın ne garip ismi var ya. Da basayım mı?
<laughs> Tamam. Çapraz mı yapıyorsun? Sen S'ye mi basıyorsun? S'de ya da S A mı? Yolu çapraz mı? Kanka burada protection elmas set var. Kask ve ayakkabı. Bir de chestplate var elmas. Ortada. Kanka adamla teke tek kaldınız. Adam ortada. Ve yedi canı var. sekiz. dokuz. Kanka kaç kaç kaç. Aşağıda set var protection falan. Aynı zamanda bir yenimiz olsun videoda. Dünkü videoda bir canı az. Aşağıda da vardı. Ay var. Tamam. Ben de ben de five. on yedi dakika oldu, on sekiz dakika. Tamam, tamam, tamam. Kanka geldi. Oh, oh. Kaçamadım ya. Adam beni görünce direkt daldı. Bana niye bir target attı? Kanka YouTuber tagım yok ki. Daha yeni bir kanal sayılırız. Gerçi asıl videoları daha yeni çekmeye başladık.
Kanka al. Dur ben şu şöyle şöyle şöyle. Tamam. Sen demek İso'yu aşağı atarsın. Bir dakikalık saygı duruşu. Benim nubluğuma. Bak kaç içimde yedi F P S, şimdi yirmi F P S çıktım. Ok var. Kanka al, lav kullanırsın sen. Kanka ok ve yay var. Beyze. Olta varsa bana sal. Evet, P V P'ye daldık ve oyunum çöktü. Olsun, en azından asistlerim oldu. Hop. Kılıcı ya. Ok ve yay. O zaman okuna. Lan. Ok var ya alttaki şeyde. Al şunu.
Hayır, aşağı attı beni ya. Olsun, o öldü. Bulamadım. yirmi iki dakika. O zaman lobby üçteyim ben Skywars. Videonun son, sonunu yapalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videonun sonuna geliyoruz. Evet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ne oldu? Bay bay.